Çocuklar geldi galiba. Ben bakayım.
Bahadır, psikolojisini sevdiğim. Kalk. Kalk kuzum gel şuraya iki lokma bir şey ye gel.
Bahadır evladım, gel oğlum. Ha, bunun iyice dengesi bozuldu ya. Bir terapi falan filan bir şey mi soksak mı?
Abi bir üç yüz lira verelim. Şuna iki soru sorsunlar. Bir çocukluğuna falan insinler bunun. Bahadır.
Vay sabah sabah bu ne güzellik be. Ne haber?
İyi. Kahvaltı ediyoruz biz de.
Ben de artık seni görmek için böyle sabahları beklemekten usandım yalnız ha. Özlememiş gibisin.
Ö- Özlem? Ya özlenmez mi hiç Ceyhun? Özledim tabii çok. Çok özledim.
İyi. Artık bu özlemeler tarihe karışıyor zaten.
Nasıl yani? Ne, ne tarihi? Ne karışması anlamadım.
Şimdi ben buradan çıkınca nereye gidiyorum bil bakalım.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Nikah dairesine. Evet, nikahımız için tarih alacağım.
Aa, aa. Nikah tarihi. Ama niye acele ediyorsun ki? Daha nişan var. Ha?
Ya tamam hadi hallolur o da. Zaten şu tarihi alalım da işte yaz olmadan bitsin bu iş değil mi? Hadi sen bana kimliği getir.
Kimlik?
Karlos lan. Oğlum ben çok kötüyüm ya. Yemin ediyorum var ya. Hala kendim var ya toparlayamadım.
Biliyorum oğlum, farkındayım. O yüzden hiç ses etmiyorum ben sana.
Ya Dodo zaten içimizi dağladı. Kızı verdik. Para gitti. Ne yapacağız oğlum biz?
Neşemizi kaybetmeyeceğiz oğlum. Neşemizi de kaybedersek biteriz. Hem şu kız verme mevzusu falan bir dur ya. Oo düğün müğün falan filan geç o işleri geç.
Ya neyini geçeceğiz Allah aşkına? Görmüyor musun oğlum otele gelmişler. Baya baya bunlar havaya girdi inandı gidiyor.
E insan bir heves ediyor tabii, çok doğal yani ama... Şeriban işleri oğlum, daha biz o nikaha kadar o parayı beş defa toplarız ya.
Ya bir de her şeyi geçtim. Her şey böyle benim itliğim yüzünden oldu ya. Neymiş efendim çok eğlenecekmişiz. Ulan sen kimsin lan çok eğleneceğim Ferdi? Sanki hayatımızda çok eğlenmişiz gibi.
Ya öyle deme, yine var bir ton eğlenmişliğimiz de bu sonuncuyu yapmayaydık iyi olurdu. Artık olan oldu. Bir süre öyle bihlercilik, behtürcülük oynayacağınız.
Neycilik?
Ya dizicilik yapacağınız işte. Matmazeli şoförü ürkütmeyeceğiniz. Onun dışında da zaten Ceyhun bir şey yapamaz ya. Bakma, iyi çocuk o.
İyi çocuk Ceyhun, ne iyi çocuk.
Bekle gel. Benim de dertlerim var, gel.
Anlat.
Derya, getirsene kimliğini hadi.
Kim, kimlik, benim kimliğimi istiyorsun sen yani ha?
Evet, kimliğin. Hani pembe olur, eskiler kafa kağıdı der. Hüviyet.
Ee, şey, benim kimliğim yok ki. Yok.
Derya ne yaşar ne yaşamaz diyorsun. <laughs> Ya ne oldu, sen bir heyecan yaptın? Ne oldu? Yüzünün rengi soldu. Ha?
Ee, Ceyhun benim kimliğim yok çünkü e, dükkanda unuttum. Sonra şey yaparız ha?
Hadi ya. E gel dükkana beraber gidelim. Oradan nikah dairesine beraber geçeriz.
Olmaz, olmaz. Ee, yukarıda çok işim var.
Öyle işte Ferdi, ben hep içime atıyorum yani.
Atma, şişersin.
Şiştim zaten ben.
Biraz şişsin. Oğlum bir pizza gidemiyoruz ki şöyle güzel dertleşelim.
Çocuklar ya bu hafta sayısalı tutturacağım inşallah. Yalnız bana birden kırk dokuza kadar bir rakam söyleyin bakalım yavrularım.
Ee, on dokuz.
on dokuz olmaz. on dokuz Çorum'un plakası. <laughs> Çorum'dan sayısal çıkmaz.
Ee, otuz dört diyelim o zaman.
otuz dört ne yaptın ya sen ya? İstanbul'dan ne hayır gördük ki otuz dörtten göreceğiz. Ama gene de yazalım, şehrimizdir. <laughs> otuz dört. <laughs> Ayakkabı numaram kırk. Onu her zaman yazarım zaten. Tamam.
Servet abi loto çıkarsa ne yapacaksın?
Çıkmaz be evladım. İşte yazıyoruz. Umut fakirin ekmeği, ye Mehmet ye. Hem borcum yok, harcım yok. Bundan sonra ne olacak? Bir lokma bir ırka geçinip gidiyoruz. Zaten ben buradan kopamam. Ne yapacağım o kadar parayı yavrum?
Servet abi o zaman bir şey sorabilir miyim? Niye sayısal oynuyor?
Şu zengin olmak neymiş bakalım bu fani dünyada? Görelim be Carlito. Bu para neymiş acaba bu para? Bu kadar çok parayla ne yapılıyormuş anlayalım bakalım. Yoksa ne yapacağım ben bu yaştan sonra çıkacak milyon doları yavrum? Aa işte Tefeci Bindal'la Rantçı Muhtar. <laughs> Bunlar var ya bunlar bunların yatacak yeri yok.
Ne yapıyorsun hain muhtar?
Sağlığınıza duacıyız efendim.
Bana bak, ne oldu baktığımız evler?
Ee, devam ediyor efendim. Her şey yolunda. Tam takır işliyor her şey.
Şu arkadakilerin durumu ne?
Onlar, onlar da olacak efendim. Siz de keyifler iyi, her şey yolunda inşallah.
Mahallenin bütün garibanlarını borçlandırdı bu tefeci Bindal.
Bizim mahallede tefeciler mi türedi Servet abi?
Tefeci ya, hem de nasıl? Günlük faizle para çalıştırıyor. Kaç kişinin canı yandı bunlardan?
Bana bak.
Ah ah ben genç olacaktım ki bunların bir tanesini
Şu bizim borçlunun evini bir tarif et bakayım bana.
Bu e, sağdan iniyorsunuz.
sokmazdım bu mahalleye.
He.
Soldan yukarı çıktınız.
Evet.
Sayısal çıksa önce ben bu garibanları kurtarırım şerefsizim.
Eyvallah Servet abi. Boşuna sevmedik biz seni. Heh, kuzen. Felsefemiz ayağımıza geliyor galiba.
Muhtar, gene seçilirim diye bu zındıkla işbirliği yapıyorsun. Ah, ah sen yok musun sen?
Muhtar, sen onlara kimin adresini verdin?
Nevizadeler, bizde yanlış olmaz. Bindal Bey'le ilgili Servet'in laflarına inanmayın. Bindal Bey mahallemize yardımcı oluyor.
Birincisi Servet abi. İkincisi adresi ver, bize de yardım etsin.
Şimdi bakın çocuklar.
Bakmayalım biz. Adresi ver bize.
Ee, sağdan aşağı iniyorsunuz. Soldan yukarı çıkıyorsunuz. Orada.
Bahadır. Üf, kurban oldum. Hadi annem aç ağzını ya. Üf, ay içim parçalanıyor. Ha sen onu şimdi çıt yap onu fıtı fıtı. Geçmiyor, geçmiyor. Ah, eli ayağı tutmuyor falan.
Yani Ceyhun muydu o? Ne konuştun bu kadar zaman?
İşte ne dedi kız sözlün?
Bu sefer çok fena yerden geldi. Kimliğimi istiyor.
Ne kimliği ya?
Kimliğini ver, nikah tarihi alalım diyor.
Abi bittik bu sefer.
Ya Derya, biz bu çocuğu depresyondan ne kadar zor çıkardık biliyor musun? Ya niye dan diye söylüyorsun? Sen ne dedin?
Of ne diyeceğim? İşte zaman kazanmak için dükkanda unuttum filan dedim.
Sahte kimliği veremeyiz. Mümkün değil.
Abi gerçeğini de veremeyiz. Gerçeğini verdiğimiz anda biteriz ya.
Üf, soruyorum abi. Ne yapacağız?
Arayın Ferdileri. Hepimiz ofise. Lan verdirdiniz şu kızı, eğleneceğiz. Yalnız size işte eğlence.
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Kız biz seni niye verdik hakikaten ya?
Ay bilmiyorum Yaren. Onu Ferdi'ye sormak lazım.
Bu garibim de iyice yalama oldu ya. Bir kilitleniyor, bir açılıyor. Ay kurban olurum ben buna kıyamıyorum. Bu çok gariban ya.
Ya lan, e, durun be. Dur lan. Durun be. Dur oğlum. Ya durun çekmeyin. Abi vallahi ödeyeceğim. Bak kredi kartı borcuma haciz geldi. Ancak onu kapattım sizden aldığımdan. Bugün yarın iyi bir işe gireceğim abi.
Nereden öğreniyorsunuz oğlum bu mağdur edebiyatını hiç anlamıyorum ha. Fotokopi gibi hepsi aynı Yener. Bir de atalarından örnek veriyor. Neymiş? Borç yiğidi kamçısıymış ha. Borçlusun. Ulan ben sana o parayı ödetmez miyim? Yavrum kemeri ver. Para kolay mı kazanılıyor sanıyorsun sen ha? Kolay mı kazanılıyor sanıyorsun? O parayı ödeyeceksin. Kolay.
Kuzen adamı kemerle dövüyor oğlum. Gel gidelim şuna yardım edelim.
Alo.
Karlos neredesiniz oğlum?
İş üstündeyiz, iş.
Başımız belada.
Biz de belanın başındayız.
Acil toplantı oğlum. Ofise çağırıyor Kando abi.
Tamam tamam geleceğiz hadi öptüm kips bye.
Ne oldu ne diyor?
Başımız yine beladaymış.
Başımız hep belada, tabancamız da helada. Neyse şu adamla bir konuşalım da.
Ah! Ah!
Ah! Ah! Parayı bana ödeyeceksin oğlum. Hem de hemen. Hemen ne demek? Himen demek. Himen ne diye yenir? Gölgelerin gücü adına diye. Ama sen parayı benim adıma yatıracaksın. Yoksa gölgeni silerim ulan! Anladın mı?
Ha.
Yener. Bunun psikolojisiyle iyice oynadınız mı oğlum?
Oynadık abi.
Hadi yürüyün.
Sıfatına bak sıfatına.
Çök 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 çök.
Abi iyi misin?
Ya burada da vurmuşlar ya.
Abi bak biz seninle aynı mahalledeniz. Bu Nevizadeler var ya. Heh biz işte oyuz. Sen bize anlatsana şu mevzuyu. Sen nasıl bulaştın bu çakallara?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?